Merhaba sevgili izleyiciler. Gece yarısı acil video ile karşınızdayım. Aslında bugün derbi maç da var. Derbi maçta böyle inceleme mi olur diyeceksiniz ama gerçekten çok heyecanlı bir inceleme. Çünkü elimin altında Vivo'nun X iki yüz Ultra'sı var. Bu telefon daha yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi beşte duyuruldu. Yani daha bir hafta olmadan Çin'de duyurulan telefonu Türkiye'ye getirdik. Nasıl getirdik? Vivo Türkiye'de bile olmayan bu telefonu Tekno Mehmet aracılığıyla getirdik. Kendisine de bu işbirliğinden dolayı teşekkür ederim. Instagram linkinde videonun açıklama kısmında paylaşıyorum. Dostlar, daha fazla vakit kaybetmeden bu telefonu açsak çok iyi olur. Acayip özellikleri var. Videonun ilerleyen dakikalarında göreceksiniz. Hakikaten bu telefonlardaki özellik bizim telefonlarda niye yok diyebileceğimiz garip özellikler var. Bunları ben size anlatmak için sabırsızlanıyorum. Videomu beğenirseniz çok sevinirim. Derbi maçı yaktım. Dedim ki ben bunu çekip montajlayacağım. Şu anda bana yardımcı olan kameranın arkasında Mehmet ve sevgili Samet Jankovic var. Üçümüz beraber bu videoyu sizlere hazırlayacağız arkadaşlar. Kutusunu açalım. Değişik bir bıçak almışlar. Şu anda jelatiniyle beraber gelmesi beni çok mutlu etti arkadaşlar. Kutunun içerisinden adaptör çıkıyor. Seviyoruz. Bu arada bu adaptörle telefonu doksan watt gücünde kablolu şarj edebileceğiz. Hangi kablo? Bu kablo. Tek eleştirim bu kablonun bir ucunun Type-C, yani telefona giren kısmının, kıbleye gelen kısımsa tip A. O nedenle keşke bu da tip C olsaydı. İki tarafı Type-C. Çok iyi olurdu. Sim düttürgecimiz burada. Telefonun şahsına uyumlu bir kılıfımız var. Kağıt var. Şimdi şunu... Aa! Bu ne ya? Yani şöyle kameranın telefonu var. Zamanında Nokia'nın, Samsung'un böyle telefonları vardı. Şurada manyak gibi böyle optik zoom falan yapabileceğiniz, ileri geri hareket ettirebileceğiniz. Vallahi ona benzeyen inanılmaz büyük bir kamera dizilimi var. Şimdi bunu da açalım. İnanılmaz premium duruyor. Yalnız bu kamera nasıl çizilmeyecek böyle? Şöyle koyduğumuz zaman abi inanılmaz duruyor kameralar. Bu kameraların hepsini size anlatacağım. Gerçekten tuhaf özellikleri var. Şimdi kutu açılımı bu kadardı. Aslında ben bir yandan notlarımı da paylaşacağım. Hızlı bir şekilde kurulum yapacağım. Bu arada fabrika çıkışı bu ekran korumalı. Bir de kılıfı kullanırsak şöyle oluyor. Artık sıkıntı yok. Hani şu bıçakla kesmedikten sonra bir sıkıntı yok. Telefonun içerisinde OriginOS işletim sistemi var. Şimdi bu işletim sistemini hızlı bir şekilde kuracağım ama İngilizce kursam çok iyi olur. Şuradan seçiyorum. İngilizce seçeneği var sadece. Tamam dedim. Çinlilere her şey okey diyorum. Geçiyoruz. Burada fingerprint, parmak izi okuyucusu, yüz tanıma ya da şifre var. Parmak izi okuyucusunu ben bir size göstermek istiyorum. Çünkü çok hızlı olduğu iddia ediliyor. Tamam diyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Continue to use. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamam dedik. Şimdi başlıyoruz. Hadi got it yaptık. Şuraya parmakla diyor. Evet, evet, Yaşar. Bitti. Vallahi hızlı bir şekilde parmak izimi tanıdı. Tamam diyorum. Ya bir de yüzümü de okuyayım. Şifreyi tamam dedim. Şimdi kendimi göstereyim.
Bitirdi. Bu arada özel bir çip var. Bu çip sayesinde güvenlik sağlanıyor. Tamam diyorum. Next diyorum. Vivo account'umu daha sonra gireceğim. Devam ediyorum. Buradaki izinleri de veriyorum. Bu arada diğer telefondan verileri aktarmak için istersek Vivo ya da Android, Apple cihazdan ya da Vivo Cloud buluttan da indirebiliyorum. Skip geçiyoruz. Ekran nasıl görülsün? Bence default görülsün. Bakalım. Tuş olsun mu? Olsun mu Mehmet?
Olsun.
Tuş olsun. Tamam. Şöyle yaptım. Geliyor. Dostlar ekran bu şekilde. Hakikaten çok hoş görünüyor. İnanılmaz akıcı görünüyor bu arada. Ekranda film olmasına rağmen gerçekten müthiş görünüyor. Şu akıcılığa bakın. Tepe kameramızdan da gösteriyorum size şu anda. Valla çok iyi görünüyor. Şimdi kutusunu açtığımıza göre artık aldığımız notları paylaşma vakti geldi. Kılıfını tekrar şöyle bir çıkartayım. Genel bir bakalım arkadaşlar. Şimdi üst tarafta ekran üstünde delik bir kamerası var. Alt tarafta, yan tarafta neredeyse ekran kas oranı gerçekten iyileştirilmiş yok gibi. Böyle çok güzel görünüyor. Samsung'un eski telefonları vardı, böyle Edge olan telefonları. Oradaki deneyimi hatırlatıyor. Şimdi yandan baktığınız zaman hani şöyle nasıl görünüyor bilmiyorum ama biraz kalın gibi gelebilir ama o kalınlık aslında şurada kameranın çıkıntılarından dolayı size böyle görünüyor. Normalde telefon kibar bir telefon arkadaşlar. Yine de kolay tutulabilmesi için birazcık köşeli. Kavisler var kenarlarda ama köşeli bir tasarım tercih edilmiş ve bu arada Apple'ın hayatımıza soktuğu bir özellik buradaki kamera denetim butonu burada mevcut ama Apple'la kıyasladığımız zaman biraz daha uzun, bir de mavi bir ibare var arkadaşlar. Buradaki kamera denetim butonunu özelleştirebilirsiniz de ama burada kamera özellikleri arasında geçiş yapmanızı sağlıyor. Üst tarafta bir hoparlörümüz var. Alt tarafta bir hoparlörümüz var. Sim yuvası altta. Yine herkesin karıştıracağı, simi çıkarayım derken mikrofona sokabileceğiniz bir sim iğnesi girişi olabilir. Aman dikkat, sim iğne girişi burada. Type-C girişini burada görüyorsunuz. Diğer mikrofon yine burada var. Bu tarafta antenin bazı detaylar var. Bu arada antenle alakalı bir özellikler var. Dedim yani videonun başında ya bu telefonda olan özellikler niye bizim telefonumuzda yok? Birazdan anlatacağım. Gerçekten muazzam. Ya örnek veriyorum, bir tanesini anlatayım. Mesela siz dağın başında kaldınız. Cep telefonunuz çekmiyor. Cep telefonunuz çekmese de yaklaşık yedi buçuk kilometre öteye sizin mesajınızı ulaştırabileceği bir teknolojiye sahip. Buyur. Bu teknoloji herkeste olsaydı çok iyi olurdu. Bunun dışında arkadaki yüzey inanılmaz görünüyor. Hiçbir şekilde parmak izi bırakmıyor. Nasıl bırakmadığını anlamadım ama bu camda biraz kalıyor. Bir sileyim. Bir sileyim abi şöyle tişörtle. En güzel bez tişörttür. Pamuklu bir tişörtle silebilirsiniz. Eyvallah, sildik. Şimdi de dokanacağım. Yani çok aman aman kalmıyor. Kalıyor mu? Evet kalıyor. Sonuçta şöyle tutarken değil mi? Kuzey gibi tuttuk diyelim şöyle. Kalıyor mu? Yani çok fazla kalmıyor. Yukarıdaki kameraya bakın. Işıkla beraber tarıyorum. Çok fazla kalmıyor. Şöyle dokanmaya devam ediyorum. Bir tık kaldı. Ama yine de beklediğimden iyi. Yine de çekerken lütfen dikkat edin. Bir de şu ekrandaki parmak izi açma olayına bir bakalım. Cozurt diye açtı.
Çok iyi. Bir de yüz tanımaya bakalım. Açtı. Ki hani şu açıdan görüyorsunuz, telefon epey aşağıda yani. <laughs> Vallahi açıyor ya. Mis gibi açıyor. Gayet başarılı. Telefonun görünüşü konusunda tek sıkıntı kamera. Bence bu kamera çıkıntısı birçok kişi için al sana Vivo X iki yüz Ultra'm var diyebileceği bir özellik. O nedenle hani çok da takılmıyorum arkadaşlar. Ama ben bu telefonu gerçekten çok premium buldum. Bu arada Türkiye'de satılır mı? Satılırsa kaç kay mı olur? Herhangi bir fikrim yok. Sizin yorumlar çok önemli. O nedenle yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Şimdi bu mis gibi telefonla ilgili aldığım bazı notlar var. Hızlıca başlıyorum. Bu arada elimdeki telefon siyah. Siyah olan ya da kırmızı olan da malzemeden dolayı birkaç gram fark var. Yani bu telefon iki yüz otuz iki gram. Eğer gümüş alsaydınız iki yüz yirmi dokuz gram olacaktı. Doğal olarak üç tane renginde söylemiş olduk. Siyah, gümüş, kırmızı. Kalınlık sekiz nokta yedi milimetre. Telefon Android on beş işletim sistemine sahip ve içerisinde işletim sistemini gördünüz. Origin O S'un en yeni sürümü var. Tabi bu Çin'deki işletim sisteminin adıydı. Globaldeki işletim sisteminin adı. Aynı zamanda Türkiye'de kullanılacak Vivo X iki yüz Ultra'nın işletim sistemi ise Color O S olacak. Yani temelde aynı, isimleri farklı. Ya bu Çin'deki işletim sistemi bir özelliklere sahip. Onu da ilerleyen dakikalarda anlatacağım. Bana çok mesaj geliyor. Anlatacağım diyorsun, anlatmayı unutuyorsun. Ya vallahi anlatacağım. Hepsinin notunu aldım. Yani bu Çin'de acayip şeyler yapıyor. Bir tanesini anlatayım. Mesela konserdesin. Yani konserde ya da maçtasın. Video basacaksın sosyal medyaya. Normalde herkesin internet trafiği boğulurken senin internet trafiğin bu telefondaki teknoloji sayesinde boğulmuyor. yüzde kırk daha hızlı bir şekilde internetten video gönderebiliyorsun. WeChat'ten falan paylaşabiliyorsun arkadaşlar. Böyle çılgın özellikleri var. Telefonun depolama birimini çok merak edenler olabilir. iki yüz elli altı gigabaytla başlıyor. beş yüz on iki gigabayt ve bir terabayt olmak üzere farklı seçenekler var. Hani bir tane kart yuvasına microSD kart koysam da artırsam olur mu diyenler için maalesef böyle bir imkan yok. Depolama teknolojisini merak edenler olabilir. U F S dört nokta bir, tamam eyvallah, böyle bir sürü rakamlar falan verdin de hani rakipleri ne durumda? Onlarda ne vardı, bunlarda ne var diyenler için söyleyelim. Xiaomi on beş Ultra ya da Poco F yedi Pro gibi telefonlarda da U F S dört nokta bir var. Bu arkadaşta da U F S dört nokta bir var. Yani okuma yazma performansı oldukça başarılı. Ne anlama geliyor? İşte bir oyun kurdun diyelim. Bayağı da yüksek hacimli bir oyun. Daha hızlı açılıyor. İşte yüksek hacimli videoları kopyaladığın oluşturulma aşaması daha kısa sürede tamamlanıyor. RAM konusunda da iki seçenek var. on iki gigabayt ya da on altı gigabayt, ikisinden birini tercih edebiliyorsunuz. Geçiyorum buradaki ekrana. Ekran gerçekten güzel, deneyimi çok güzel. Ekranımız iki K Zeiss Master Color ekran. altı nokta seksen iki inçlik L T P O AMOLED bir ekrandan bahsediyoruz. Bunun Pro olan modeli altı nokta yetmiş sekiz inçti. Ondan biraz daha geniş bir ekran var. Çözünürlük Az önce söylediğim iki K aslında çözünürlüğü ifade ediyor. bin dört yüz kırka üç bin yüz altmış sekiz piksellik bir çözünürlük var. Bu arada inç başına düşen piksel yoğunluğu da beş yüz on. Yani akış çok iyi, netlik çok iyi, kontrast çok iyi, ışık çok iyi. Yani güneş altında baksanız da oldukça iyi görünecek. Sadece şu ekranı koruyan kısım biraz iz bırakıyor. Artık onu sileceğiz, yani yapacak bir şey yok. Şu olay anladığım kadarıyla Vivo X iki yüz Ultra sahiplerinin bir alışkanlığı olacak. Onun dışında bir şey yok. Gerçekten çok başarılı bir ekran. Zaten şu ekranı korumak için ben şu üzerindeki korumayı kaldırmazdım. O mutlaka kalmalı. Ekran bu arada yüz yirmi hertz, yani bir hertz ile yüz yirmi hertz arasında dinamik olarak değişiyor. Maksimum parlaklıkta dört bin beş yüz nit. Ekran konusunda söyleyebileceklerim bunlar. E, menüyü yukarıdan aşağı indirdiğimde neler görüyoruz ona da şöyle bir bakalım. Parlaklığı şimdi bir yükseltelim şöyle. Yükselttik, yükselttik. Bir de beyaz bir sayfa açtım. Şu anda geleceğimiz gibi aydınlandık arkadaşlar. Üstteki kamera bayağı bir aydınlık gösterdi. Şu anda bu gerçekten e, böyle gözü de rahatsız edebilecek kadar bir beyaz var. Yani güzel, bu teknolojiler güzel. Bu odanın içi biraz karanlık. Burada bizim gözümüzü rahatsız etti de hani güneş altında çok iyi duruyor. Ama bana soracak olursanız asıl konuşmamız gereken şey buradaki kameralar. Kameralardan bahsedelim. Ana kameramız elli megapiksellik bir kamera. O I S var. otuz beş milimetrelik Zeiss Humanities belgesel lensi var. Şimdi bu ne anlama geliyor? Ya belgesel demek hani insan gözüne en yakın açıyla çekmek, o lensle çekmek. Şimdi burada otuz beş milimetrenin insan gözüne en yakın odak aralığı olduğu söyleniyor arkadaşlar. Şimdi bu otuz beş milimetre ile beraber burada yaptığınız çekimlerde az önce söylemiş olduğum gibi Zeiss'ın Humanities belgesel lensine sahip Sony'nin L Y T sekiz yüz on sekiz sensörüyle birleşince bu sefer gerçekten belgesel odak uzaklığıyla insan gözüne en yakın perspektifi sizlere veriyor. Bu arada olay sadece belgesel de değil, sokak fotoğrafçılığı için de çok güzel bir seçenek. Buradan Ediz Özcan'a selamlarımızı gönderiyoruz. Hani onun da çekim yapabileceği güzel bir teknoloji diyebiliriz. Tabii ki bu ana kamera elli megapiksel için geçerliydi. Şimdi bu kameraların çıkıntı yapmasının asıl sebebi tabii ki telefoto kamerası. Şimdi ona geçiyorum. iki yüz megapiksel çözünürlüğündeki periskop telefoto kamera yine O I S destekli ve üç nokta yedi x optik zoom yapabiliyor. seksen beş milimetrelik Zeiss'ın süper telefoto lens ikinci sürümüne sahip olan bu yapı sayesinde içeri gelen ışık miktarı yüzde otuz sekiz oranında artırılmış durumda. Bu arada bu lenste Samsung'un H P dokuz sensörü kullanılıyor. Bir de bu lense ek olarak acayip bir paket daha var. Eğer siz o paketi satın alırsanız, fotoğrafçılık paketi bu.
Yani Xiaomi falan da yapmaya başladı. Bu arada etrafında da bir Allah'ın kulu bu paketi almadı. Yani <laughs> markalar bunu sunuyor. Ne alanı gördüm, ne kullananı gördüm. O nedenle yine de yapmışlar. Saygı duyuyoruz. Yine söyleyeceğim. Şimdi bu fotoğrafçılık kitini alırsanız telefoto lense bir adaptör takıyorsunuz. Şu anda Vivo'nun web sitesinde gördüğünüz bu adaptör sayesinde ne oluyor? iki nokta otuz beş x objektifi kullanabiliyorsunuz. Bununla beraber odak uzaklığınız da iki yüz milimetreye denk geliyor. Geçiyorum üçüncü kameramıza. Ultra geniş açılı bir kameramız var. O da yine elli megapiksel çözünürlüğünde. on dört milimetrelik Zeiss'ın ultra geniş açılı lensi var. Burada da Sony'nin yine ana kamerada olduğu gibi L Y T sekiz yüz on sekiz sensörü kullanılmış durumda. Şimdi bu kameraların çözünürlükleri, lensler sadece Vivo'da mı var? Yo, doğru diyorsunuz. Yani bunu düşünenler varsa yani bunu başkaları da alıp kullanabilir. Şimdi Vivo'ya özgü olan şey sahip olduğu çipler. Özellikle iki tane çipi var. Bunlardan bir tanesi V S bir çipi, bir diğeri de V üç Plus çipi. Şimdi bu çipler bu kamerayla, bu donanımla beraber olunca ne yapıyor anlatacağım. V S bir çipi ön işleme yapıyor. Yani ham görüntünün verilerini topluyor, temizliyor, optimize ediyor. V üç Plus çipi de son işlemeyi üstleniyor. Yani çekim yapıldıktan sonra görüntüleri işlerken ne yapıyor? Netliği artırıyor, rengi daha da iyi hale getiriyor, gürültüyü azaltıyor. Yani sizin anlayacağınız V üç Plus isimli çip son ütüyü yapıyor. Son ütücü çip diyebiliriz bu arkadaşa. Kameralar konusunda bir de ön kameramız var. Ön kameramız da yine elli megapiksel çözünürlüğünde. Bu arada sadece fotoğraflardan bahsettik. Fotoğraflarda da hani bizim diğer telefonlarda alıştığımız bir x, üç x, beş x, on x, yüz x gidiyor ya. Şimdi onun yerine burada şöyle bir şey var. on dört milimetre, otuz beş milimetre, seksen beş, yüz yetmiş, işte iki yüz otuza kadar gidiyor arkadaşlar. Böyle bir ifade kullanılmış. Menüye baktığınız zaman hani ne seçenekler var? Bir snapshot seçeneği var. Yine farklı lensler kullanacağınız. Landscape ve Night Mode var. Devam ediyorum. Portre modumuz var. Fotoğraf var. Video var. Herkes video çözünürlüğünü merak ediyor. Tıklıyorum. sekiz K otuz F P S çekebiliyorsunuz. dört K altmış veya yüz yirmi F P S çekebiliyorsunuz. dört K altmış F P S'te on bit log çekim yapabiliyorsunuz. Dolby Vision teknolojisini destekliyor dört K altmış F P S'te. Bunlar kesinlikle bir amiral gemisinde rekabet edebilecek özellikler. Ek olarak hani o sekiz K otuz F P S ya da dört K yüz yirmi F P S'te söyleyebiliriz arkadaşlar. Mesela H D R'ı açtığımız zaman bakın Dolby Vision geldi. Dolby Vision kapandı. Dolby Vision'ı tekrar açıyorum. Hem Dolby Vision var hem de dört K altmış F P S var. Bir de sarsıntı engellemeyi açtım. Ultra stabilizasyon. Şimdi ultra stabilizasyonu açtığım zaman çözünürlük iki nokta sekiz K'ya düştü. altmış F P S yine.
Bir de H D R kapandı. Böyle özellikler var. Eğer ultra stabilizasyonu kapatırsak tekrar coşabiliriz arkadaşlar. dört K'nın yüz yirmi F P S'inde bile çekim yapabiliyoruz. Böylece ağırlaştırdığınız zaman çok daha güzel sinematik çekimler olabiliyor. Portre videomuz yine burada var. More dediğimizde de dokümanları yüksek çözünürlüklü kaydedebiliyoruz. Slow motion çekimler yapabiliyoruz. Timelapse yapabiliyoruz. Su altında çekim yapabilirsiniz. Bir de Spatial Camera var. Yani bu Apple'ın Vision Pro'ları gibi birden fazla kameranın kullanıldığı daha böyle uzamsal videolar. Hani içinde gezebileceğiniz video ama bunun için bir gözlüğe falan ihtiyacınız var. Böyle spatial videoları da bu arkadaşlar çekebiliyorsunuz. Bu seçenekler var. Bir teknik bilgi daha paylaşacağım. Bu telefonun detaylı videosunu Yeşil Robot YouTube kanalımızda da izleyebileceksiniz. O nedenle Yeşil Robot'a abone değilseniz mutlaka abone olmanızı öneriyorum. Şimdi bahsedeceğim bir standart var. C I P A. Açılımı da Camera and Imaging Products Association. Yani Kamera ve Görüntüleme Ürünleri Birliği. Şimdi bu oluşumun, bu S T K'nın bir standardı oluyor. bir, iki, üç, dört diye C I P A beş sıfırı destekleyen bir telefon. Ne oluyor C I P A beş sıfır olunca? beş durağa kadar titreşim telafisini sağlıyor. Peki bu beş stop avantajı önceki modellerde üç, dört ise şimdi burada beş olunca ne oluyor? Yükseliyor. Yani düşük ışıkta telefoto çekimlerde daha az bulanıklılık oluyor. Ya da fotoğraf ve video çekenler için elde çekim yaptığınızda daha net, daha akıcı bir içerik elde ediyorsunuz. O nedenle C I P A beş sıfır standardını destekliyor olması da bence mutlaka söylenmesi gereken bir özellikti. Eyvallah, bu zamana kadar kameraların özelliklerinden, donanım özelliklerinden bahsettim. Şimdi fotoğrafı çektikten sonra sahip olduğu yazılımla beraber neler yapabiliyor? Yapay zeka özelliklerinden biraz bahsedelim. Örnek vermek gerekirse yapay zeka sayesinde objeyi kaldırabiliyor. Bunu diğer telefonlarda yapıyor. Yine bunu göstermiş olalım. Yapay zeka ile beraber otomatik bir kompozisyon düzenleme teknolojisi var. Yani bu nedir? Yani fotoğrafı çektik. Hani bir daha fotoğrafı çektik ama işte yamuk çıktı. Yani yamuk çıktıysa bu düzeltiyor. Daha böyle profesyonel görünüyor. İhtiyacınız olabilir. Ama beni en çok merak ettiren özellik şu. Şimdi diyelim ki bir fotoğraf çektiniz ya. Hava bulutluydu. Ama sen istiyorsun ki hava güneşli çıksın. Abi telefonla çekilen fotoğrafta havayı değiştirebiliyorsun. Yani sanki o telefonla çektiğin görüntü yaz aylarında çekilmiş gibi. Yani fırtına da çektin. Değil abi, hayır, yaz aylarında çektim gibi görünüyor. Ya bilmiyorum, bunlar da bana sahtekarlık gibi geliyor ama yani sonuçta teknoloji olunca anlatayım dedim. Böyle özellikleri var. Çektiğiniz fotoğrafta işte basket atacaksınız. Zeminde görünüyorsunuz. Dur biraz daha yükselmiş gibi görüneyim. Objeyi taşıyabiliyorsunuz. Ya da bir şey çektik ama çok dar oldu abi. Yani keşke daha geniş açılı çekseydim dediniz ama ortada görüntü yok.
Yapay zeka buradaki görüntüleri daha da genişletebiliyor. Şimdi de biraz donanımsal özelliklerini anlatalım. Tamam, ekranı güzel, kameralar çok iyi, yapay zeka var ama bunlar nerede çalışıyor? Tabii ki Snapdragon sekiz Elite platformunda çalışan bir telefondan bahsediyoruz. Grafik işlemcisi de Adreno sekiz yüz otuz. Bu da ihtiyaç duyduğumuz yüksek performanslı işleri tıkır tıkır hallediyor. Tabii burada her telefonda Snapdragon sekiz Elite var. Yani bu arkadaşın farkı ne? Tabii ki soğutma mimarisi çok önemli. Ice Field adını verdiğimiz bir teknoloji var. Bu soğutmayla beraber saat hızı hep yukarılarda tutuluyor. Yani işlemcinin frekansı oldukça yüksek çalışıyor. Bu da bataryayı daha az tüketmesine, daha performanslı çalışmasına ve daha uzun süre çalışması anlamına geliyor buradaki soğutma teknolojisi. Peki batarya. Şimdi batarya konusunda bilgi vereceğim. Bu arada telefonu sallayınca ses geliyor. Niye? Gerçek anlamda o his var. Hiç hani aldım bu telefonu, dünya para verdin. Sallayınca Hakkı abi bundan ses geliyor Hakkı abi falan. <laughs> Yani hiç şey yapma. Sıkıntı değil. İçerideki sallantı o his. Yani tıkır tıkır çalışıyor arkadaşlar. Bir motion sensör var. Hiç merak etmeyin, her şey yolunda. Şimdi bataryayı anlatıyordum. altı bin miliamper saatlik bir bataryası var. Şimdi baktığımız zaman tamam, bu kamera biraz kaba ama yani normalde telefon ince. Yani bir iPhone on altı Pro Max ile kıyasladığımız zaman onun kadar ama batarya kapasitesine baktığımız zaman ondan çok daha fazla bir batarya kapasitesi var. Nasıl oluyor? Cevap teknolojide, çünkü üçüncü nesil silikon anot teknolojisine sahip bir batarya var. Bu da daha ince bir boyuta daha büyük bir kapasiteye sebep oluyor. Bir de yarı katı hal pil teknolojisi kullanıldığı için aşırı düşük ya da böyle çok yüksek sıcaklıklarda buradaki batarya bir tehlike oluşturmuyor arkadaşlar. Bu teknolojilerin bu telefonlara gelmesi kesinlikle güzel oldu. altı bin miliamper saatlik bir batarya iyi. Şimdi bu bataryayı işte kutudan çıkan adaptör, kablo görüyorsunuz. doksan wattla şarj ediyor. Belki daha hızlı şarj edebilir miydi? Yani edebilirdi. Hani uçan kaçan bir telefon var elimizde. Kablosuz şarj etmek istediğimizde bu sefer kırk wattla şarj edebiliyoruz. <laughs> Bu arada mesela doksan watt'a ya biraz hızlı olsaydı iyi olurdu falan dedik ya. <laughs> Apple tarafında e, bu olay yirmi yedi watt. Yani kabloyla maksimum yirmi yedi watt şarj edebiliyoruz. Kablolu da on beş watt şarj edebiliyoruz. Hani onlarla kıyaslarsan tabii ki iyi ama Apple tarafında konuşmamız gereken daha farklı şeyler var. Sadece bu şarj hızını karşılaştırıp Apple'ı döversek haksızlık yapmış oluruz ama yeri gelmişken söyleyeyim dedim. Realme'de, Oppo'da SuperVOOC teknolojisi var. Bunlardan böyle iki yüz küsür wattla şarj edebiliyoruz. O nedenle bu kıyaslamaları söylemekte fayda var. Telefonun suya ve toza dayanıklılık konusunda da güzel sertifikaları var. I P altmış dokuz, I P altmış sekiz sertifikalarına sahip. Aynı zamanda bağlantılar konusunda da bizi mutlu ediyor. Çünkü Wi-Fi yedi ve Bluetooth beş nokta dört var. Eğer bu telefonun on altı gigabayt RAM'e sahip olan bir terabaytlık modelini alırsanız da bu sefer Uydu üzerinden haberleşme teknolojisini de kullanabiliyorsunuz. Bu özellik sadece o seçenekte var. Hangi uyduyla haberleşiyor? Cevap tabii ki Çin'in Baidu adlı uydularıyla haberleşiyor. Bunun da bilgisini vermiş olalım. Şimdi çok güzel özellikler var demiştim. Yani bence bir telefonu kıymetli kılan o. Yani Apple'ın bu zamana kadar avantajlı kaldığı durum da buydu. Yani mesela diyorsunuz ki bir tane konser gördünüz. Yani orada bir bilet alma ihtiyacınız var. Ama bu bilet alma işini bu arkadaş hızlandırıyor. Yani ara birim orada bir konser gezdiğinizi anlıyor ve bilet alma işini çok hızlandırıyor güvenli bir şekilde. Bu Çin'de gerçekleşiyor tabii bu olay. Onun dışında konser optimizasyonu var. Yani videoyu WeChat'ten gönderirken yüzde kırk daha fazla performansla hızlı bir şekilde gönderiyor. Etraftaki insanlar daha yavaş gönderse bile özel bir teknolojiyle bu arkadaş hızlı gönderiyor. Anladığım kadarıyla orada önceliklendirme var. Paketleri önceliklendiriyor ve bu hızlı gönderimi sağlıyor. İşin güzel tarafını söylüyorum. Videonun başında söylemiştim. Diyelim ki şebeke çekmiyor. Şimdi biz bu telefon aracılığıyla yedi buçuk kilometreye kadar interkom, yani sanki ikimizin elinde bir telsiz varmış gibi haberleşebiliyoruz. Yani bu bence müthiş bir olay. on kilometreye kadar da bir acil yardım mesajını, S O S mesajını yayabiliyoruz. Bu teknolojiler işte övgüyü hak eden teknolojiler. Tabii ki bu olaylar anladığım kadarıyla sadece Çin'de oluyor. Yine de ben bu konuları sizlerle paylaşmak istedim. Dostlar, Vivo X iki yüz Ultra'nın kutusunu açtık. Hızlı bir şekilde kurulumunu yaptık ve öne çıkan teknolojilerini sizlerle paylaştık. Daha detaylı derinlemesine bir incelemeyi, oyunlardaki performansı nasıl, farklı farklı alanlarda çekim performansı nasıl, tabii ki bunları sizlerle paylaşacağız ama fotoğraf ve kamera yetenekleri bizim için önemliydi. Şimdi sizi çektiğimiz özel videolarla baş başa bırakıyoruz. Arka kameranın dört K altmış F P S performansını sizlerle paylaşıyorum. Şöyle ofiste gezeyim. Ofis biraz karanlık. Çok fazla ışık açmadık. Ama yine de çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Bu arada çekim esnasında otuz beş milimetreye geçtim. seksen beş milimetreye geçtim. seksen beş milimetrede de yine hareket etmeme rağmen gayet iyi. Samet kilitlendi. iki yüz otuz milimetreye geçeceğim. Samet'in ağzına gireceğim büyük bir ihtimal. Şu an iki yüz otuz milimetrede on dört milimetreye tekrar aldım. Bence şu operasyonları yapması güzeldi. Şu anda Vivo'nun ön kamerasıyla çekim yapıyorum. Hani ofiste hani çok fazla ışık yok ama yine de bir acaba dedirtti. dört K altmış F P S yürüyorum. Yine sabitleyici dijital olarak da gayet güzel çalışıyor. Ön kameranın deneyim bu. Daha ışıklı ortamlarda çok daha iyi sonuçlar vereceğini düşünüyorum. Geldik videonun sonuna. Vivo X iki yüz Ultra'nın hızlı bir şekilde incelemesini Türkiye'de ilk kez, hatta birçok ülkede ilk kez yapılıyor. Daha bir hafta önce tanıtılmıştı. ShiftDelete.Net farkıyla sizlerle paylaştık. Yorumlarınızı çok merak ediyoruz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şimdi yorumlarda tartışma vakti. Bu telefon mu, rakipleri mi? Apple mı?